Salı Pazarı'ndayız. Salıpazarı İlçe Başkanımızla, İl Başkan Yardımcılarımızla beraber Salıpazarı ilçemizde çeşitli ziyaretlerde bulunmak için geldik. Değerli hemşerilerim, arkamızda görmüş olduğunuz bu şantiye uzun yıllardır Salıpazarı ilçemiz selden, yağıştan etkileniyordu. Salıpazarı ilçemiz seller altında kalıyordu. Arazi, toprak alanlar, ekim alanları sel altında kalıyordu. Ve uzun şikayetler sonucunda 2017 yılında Salıpazarı ilçemize bir sözde baraj inşaatı yapılmak için kurulmuş bir şantiye. 2017 yılında Devlet Su İşleri tarafından, ilgili bakanlık tarafından yer teslimi yapılmış. Müteahhitler gelmiş gitmiş, işe başlanamamış. 2019 yılının Ağustos ayının 22'sinde Salıpazarı ırmakları adeta sellerle taşmış. Termovamız, Çarşambaovamız ve Salıpazarı ilçemiz sınırlarında bulunan arazilerimiz sular altında kalmış. Ve üzülerek söylemek istiyoruz ki o yıllarda iki tane de vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Milyonlarca liralık da mal kaybıyla karşı karşıya kalmışız. 2019 yılından sonra Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan Salıpazarlılara ve Samsunlulara baraja başlıyoruz sözü vermiş. Aradan bir yıl geçmiş, 2020 yılına gelmişiz. Yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda gördük ki başlıyoruz dediği Salıpazarı barajına 1,5 milyon TL bütçe ayırmış. Değerli Samsunlular, söz konusu Salıpazarı barajının maliyeti 160 milyon TL'dir. 1,5 milyon TL'ye işte gelmiş müteahhit buraya prefabriklerini koymuş. Daha o gün bugün itibariyle Salıpazarı baraj inşaatına bir çivi bile çakılmamış. Değerli Samsunlular, aradan aylar ve yıllar geçmiş. Yine geçtiğimiz aylarda Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Demir de Samsunlara bir müjde vermiş. %56'sını, bu barajın %56'sının yapım işini Samsun Büyükşehir Belediyesi devralmış. Ama o gün bugün hala bir çivi çakılmamış. Şantiyeyi görüyorsunuz. Kapısında kilit vurulmuş. Şantiyenin önünde kimse yok. İşe başlanmamış. Ve bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak burada inceleme yapıyoruz. Gelin şimdi sizleri Salıpazarı'nın merkezine götürüyoruz ve olayın vehametini orada sizlere daha acı bir şekilde göstereceğiz. Şu an Salıpazarı'nın merkezindeyiz.
Sözde başlaması gereken baraj inşaatı bu Salıpazarı'nın iki çayının başında bulunuyor. Göreceğiniz üzere şehir merkezinden geçen ve iki tane çayın birleştiği noktadayız. Değerli Samsunlar, değerli hemşehrilerim, Sinop'ta ve Kastamonu'da bu acı tabloyu geçtiğimiz günlerde fazlasıyla yaşadık. Bir sürü insanımız hayatını kaybetti. O bölgede milyonlarca liralık maddi hasarla karşı karşıya kaldık. Şehri yönetenler, yönettiğini iddia edenler Salıpazarı'nın çaylarının başına bir baraj inşaatı yapacaklardı bundan 6-7 yıl önce. Dua ediyoruz ki geçtiğimiz günlerde Samsun'a yağan o yoğun yağmur Salıpazarı ilçemize yağmadı. O yağış Salıpazarı ilçemize yağsaydı, önünde baraj yok, önünde set yok. Bu söz konusu çayların birleştiği noktada bu dere taşsaydı, seli yönetecek Afet Koordinasyon Kurulu'nun kurulacağı kaymakamlık binası selin altında kalacaktı. Emniyet Müdürlüğü selin altında kalacaktı. Haberleşmeyi sağlayacak PTT selin altında kalacaktı. Değerli Samsunlar, değerli hemşerilerim, insanın hayatı bu kadar ucuz değil. İnsan hayatıyla oynamak bedava değil. Param yok, ben yaptım anlayışıyla Samsun yönetilmeye çalışılıyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi bu söz konusu barajın inşaat hakkını üstlenmiş. Biraz önce söylediğim gibi şehri yönetenler AKP'nin genel başkan yardımcısı dahil bundan yaklaşık 3 yıl önce baraj inşaatına başlayacağız diye Samsunlara müjde üzerine müjde vermiş ve bugün burada insan hayatı ve şehir güvenliği hiçe sayılıyor, yoka sayılıyor. Bakın bir daha söylüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. İnsan hayatıyla oynamayın. Hala sel mevsiminde ve yağmur mevsimindeyiz. Eğer 2 yıldır Salıpazarı ve şehir merkezi bu ırmak taşmadıysa sadece ettiğimiz dualara karşındır. İnşallah taşmaz. Ama hala risk altında Salıpazarı, Samsun, Çarşamba ve Terme Ovası hala risk altında. Şehri yönetenler aklınızı başınıza alın. 160 milyonluk bir yatırımla bu şehri, bu havzayı, bu ovayı sıkıntıdan kurtarabilirsiniz, riskten kurtarabilirsiniz. İnsanların canıyla, insanların malıyla oynamayı bir an önce bırakın. Eğer yarın bu şehre beklenenin üzerinde bir yağmur düşerse bunun bütün vebali ve günahı Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'nındır, AK Partili milletvekillerinindir ve iktidar partisinindir.